Güzellerim, biz Çınar ilçesine geldik. Böyle parkta bir yere oturduk. Yanımıza böyle minikler geldi. Annesini emiyorlar. Kaçırmayayım, sizlere göstereyim dedim canlarım benim. Görüyorsunuz mu? Hay maşallah. Biz de ekmek verdik önlerine. Annesi sütlendirsin onları.
Baba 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 gel gel.
Ay.
Bak siyahlı yiyor.
Ay maşallah maşallah.
Kuru gıdaya geçti bile.
<laughs> Kaç taneler? 2, 4 taneler. İkisi siyah, ikisi krem. Şunların güzelliğine bir bak. Allah severim sizi. Burası Çınar ilçesi parkı. Çok güzel bir park. Burada oturduk biz. Böyle kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltı.
Sizlere göstermedim. Güzellerim. Bunlar bizim yanımıza misafir geldi. Bunları doyurduk.
Karpuz aldım.
Sizlere de göstermek istedik. Şöyle parkı göstereyim güzellerim size. Burası Çınar ilçesi. Ne oldu?
Hoş.
Ama kediden kıskandı. Yavrusunu kediden kıskandı. Böyle burası park güzellerim. Çok güzel büyük bir park. Böyle. Nasıl kıskandı yavrularını kedicikten. Şu kediciğimden kıskandı. Şurada güzel bir kedicik var. Ondan kıskandı. <laughs> Senden mi kıskandı kuzum? He? Senden mi kıskandı? Senden mi kıskandı? Hii, yavrularını mı kıskandı senden? Vay kuzum, kovaladı mı seni? Vay kıyamam, sen de küstün gidiyor. Allah severim seni. Nasıl kovaladı bunu yavrularıma zarar verecek diye. Şu güzelliğe bak şunların maşallah. Böyle Çınar ilçesi güzellerim işte buraya. Kahvaltı yapmaya geldik buraya. Çok büyük bir parkı var burada. Havamız da birazdan bulutlandı. İnşallah yağmur yağar da. Ne kuzum, ne istiyorsun? Ekmek mi istiyorsun? Ekmek mi istiyorsun sen? Sana da vereyim ekmek. Vay güzelliğini severim senin. Seni kıskandı mı yavrularından? Severim ben seni. Anne. Kaçtın sen de türnük türnük değil mi? Onları ben bir daha çekeyim dur. <clears throat> Vay. Kız kedi zarar verecekti. Hava da gürlüyor. Sizi ben bir daha çekeyim. Şu güzelliğinizi severim ben sizin. Anne. Görüyorsunuz mu güzellerim?
Pis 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 pis.
Anneleri emzirdi gitti bunları.
Pis. Bir de onu alıyor yine bak yine ısırdı o kağıdı ya.
Biz
Şöyle bakayım mı peçete?
benim de herhalde.
<laughs>
Yok benim değil o. Benim değil oğlum.
Ne yakaladın lütfen?
Şunların güzelliğine bir bakın şunların. Allah severim seni.
Karınları doydu, oyun oynuyorlar bak. Bak bak oyun oynayanlara bak oyun oynayan.
<laughs> Ya.
Karınları doydu.
<laughs> Harika bir şey bunlar güzellerim.
Lan yiyecek bir şey değil oğlum.
Annelerini emdiler cöp budu cöp.
Karnı doydu şimdi vurayım bak.
Evet. Almam diyor, vermem diyor bir bak.
<laughs> Tam öyle vallahi.
<laughs> Allah'ım seveyim. Yakın olacak birini birine götüreceksin, birini birine.
Aynen öyle. Anneleri de hasta herhalde yaşlı ya.
Evet.
Evet.
Bak bak maske.
<laughs>
Bizim değil değil mi o?
Biz yok hayır benimki paltımın üstü.
Anneye maske. Ana ben de
Senin
Araba da var.
vay nasıl?
Böyle güzellerim. Bu da burada. Bu da kendi başına burada.
Oradan bir şey buldu da vurdu. Oradan bir şey yakaladı.
Biz böyle kahvaltımızı yaptık. Artık gitmeye hazırlanıyoruz. Şöyle parkı size göstereyim. Biz erken saatte geldiğimiz için biraz park seyrek. Çok güzel Çınar ilçesi. Oğlum burada askerlik yaptı. Bizi buraya aldı geldi yavrum. Çok güzel parkı dedi. Karpuz aldık Çınar ilçesinden. Çınar'ın meşhur karpuzlarından. Böyle parkı harika güzellerim. Sizlere paylaşmak istedim. Toplanıyoruz biz. Hava da güldür diyor. Yağacak yağar inşallah. Kedicik yine gelmiş. Kedicik yine gelmiş. Mustafa çekil, annesi kıskanacak onu.
Bak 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 onu da
Onu kovalar yine biliyor musun?
bak bak bu da kuyruğu hemen bukuyor bak bak kulaklarını.
Kaç kuzum kaç, yine kızarsan annesi gelir. Topladı yavrularını yanına. Ne oldu? Kızdı mı sana? Vay kuzum kızar tabii. Bebeciklerine zarar vereceksin diye kızar.
Yavruları var ya kıskanıyor.
Şu çantaları kapatsana.
Neyi?
Şunları kapat da.
Kapalı. Tamam bunu alıyorum ben.
Hadi hoşça kalın güzellerim.
Şapkanın şu şeyini al maskeni.
Alacağım çanta.
Yoo, şunlara bak kız. Allah'ım kurban olayım neler yaratıyor.
Acı değil mi?
Acı.
Çok yanık çalıyor.
Aziz. Görüyorsunuz mu güzellerim? On gözlü köprüye getirdim sizleri. Çınar ilçesinden çıktık. Buraya döndük On Gözlü Köprü'ye. Şöyle göstermek istedim sizlere. Çok güzel. Karşıda oturma yerleri var. Şöyle yanaşıyorum sizlere.
Buradan geçiliyor öyle. Buradan geçilir öyle diyorum. Yani derin değil bu. Nasıl
Karşıda da oturma yerleri var. İki taraflı.
Ortada tuğla örmüşler.
Böyle köprünün üstü güzellerim.
Köprü
Bekle. Bekle çek.
Bunlar neyine yapmışlar? Neyine yapmışlar? Bu gerçi sonradan ilave
Gözlü köprüyü gezerken yağmur tutturdu. Ne güzel yağıyor bir bak güzellerim. Arabaya zor kalktık. Yağsın bereket. Çok sıcaktı, ferahsızsın biraz her yerler. Görüyorsunuz mu yağmuru?
Geç. Dursun şu dur.
Yağmur yağmıyor da bazı kuşlar için. Kartal değil mi?
Kartala bakın kartala. Allah seveyim seni.
Uçamıyor mu? Niye? Bağlı mı o?
Bağlı ya.
Ha.
Kaçar oğlum, bağlı olmasa kaçar.
Ciğer yiyoruz güzellerim. Şişlerinden sıcağıyla. Sen de çıkart oğlusu. Diyarbakır'ın ciğeri meşhur. Diyarbakır ciğeri sıcak sıcak. Şişiyle geldi. Gezdik geldik, ciğerimizi de yiyelim dedik. Şöyle koyalım. Sizlere afiyet olsun güzellerim. Görüşürüz.